Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Oyun kanalından Yiğit. Bugün yanımda Berkay var.
Aynen arkadaşlar. Yiğit'le beraber bugün C S G O'da, ay C S G O Rule'da, C S G O'da diyorum.
Evet. Aynen. Aynen şey oynayacağız işte.
Crash oynayacağız.
Aynen. Abi bu site niye bu kadar şey ya?
Ee, aynen bu site çok düşük ya.
Girdim hadi bakalım. Girdim ama şimdi.
Hacı bak bir otuzda çek, bir ellide çek ya.
Abi hemen durduruyor lan.
Aa,
Bu nasıl site?
değişik. Gir.
Bakalım. Ş- Şimdi arkadaşlar e, biz ilk öncelikle söyleyelim. Ben çektim hemen.
Neden ama?
Bilmiyorum. <laughs> Ben arkadaşlar şimdi e, biz bu sitelere para yatırmadık.
Aynen.
E, yani gerek duymadığımız için yatırmadık şimdilik. Çünkü daha o kadar büyük bir kanal değiliz. Yani diğer kanallardan aldığımız promo kodlardan birini kullanarak öyle ufaktan ufaktan yani büyümeye çalışacağız.
Zarar karşıladık. <laughs>
Yani zar- zararımızı kapatacak kadar oynuyoruz.
Bu arada zarar karşıladık dedim.
Şimdi
elli yani elli daha doğrusu da.
aynen.
Şunu sıfır virgül üç yapalım ya.
Aynen birazcık yükselt.
Arkadaşlar şimdi küçük oynuyoruz da siz bunu iki dolarmış gibi düşünün.
Bak mesela gördüğünüz gibi düşük oynuyoruz. Neden? Direkt mesela yirmi dolar da gireriz de güvenmiyoruz yani.
Site çok şey ya. O bugün benim oynadığım bir tane site vardı. Bayağı oynadık arkadaşlar.
Aynen. Abi.
üç dolar olsun çekeceğim. Ha, üç dolar diyorum, üç kuruş.
Aynen üç kuruş yani. Öyle yani.
Aa, basamamışız.
Nasıl? Kaybettik mi gösterdi?
Aynen.
Bastık.
Site değişik abi.
Site, site yani birazcık değişik. Çek bence.
Bugün benim oynadığım şey hangisiydi? Game over diyor oğlum.
Hayır ha- hayır o şeye yani şey bitti diyor.
Bugün benim oynadığım yerin adı neydi ya? Bugün bir tane daha oynadık da para bitti orada. Para bitmeseydi çok güzel şeyler yapacaktık da orada.
Aynen. Orada bayağı bir de oynadık yani.
Bayağı oynadık yani.
Bir, bir saate yakın okun aynen bir saate yakın oynadık.
Bir saat oynadık.
Yükseldik de yani bize verdiği paranın üstüne de çıktık.
Ama ben yanlışlıkla elli lira mı bastım?
Yanlışlıkla bastı Berkay. Yanlış bastı. elli liraya bastı.
elli lira bastım yanlışlıkla.
Aynen.
on lira kaldı. Sonra dedim böyle şey mi olur dedim. Bastım on liraya da. Zaten depozit yapacak skin yok.
Yani. Ne oldu?
Girmemişim ben buna. Girsem var ya ama koymuştum. üçteyken bastım. Ben girdim sandım. üçe geldi bırak. Girdim sanmıştım.
Von yazıyor.
Von nerede bu? üç nokta yirmi kuruş kazanmışız.
Bir gir. Bas. Basan.
Bastım.
Heh, ha.
Ananızın amı yani.
What the f- Neyse yani.
Tövbe tövbe. Küfür ettiriyorlar bak.
Ee,
Arkadaşlar bu arada ben hiç video atamıyorum. Çünkü benim mikrofonum yok.
yani
Yani
en kısa sürede alacak yani.
alacağım elime yani dandik bir şey de almak istemiyorum.
Aynen yani.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizlere hem bir tane AliExpress videosu atacağım. O AliExpress'ten alacağım. Öyle planlıyorum.
Yani hem orada daha ucuz gibi oluyor.
Dolar, dolar azıcık düşsün yani.
Aynen şeyde de zaten yani böyle bir şeylere de gidiyoruz. Alışveriş merkezlerine de gidiyoruz. Oralarda da şey oluyor çünkü. Pahalı oluyor yani. Ucuza mikrofon zor bulunuyor yani.
Şey planlıyorum. Bu AliExpress'ten, AliExpress'ten ben C S G O oynuyorum. Bilmiyorum bilir misiniz? Yani hem
Nereden bilecek? İlk defa şey C S G O ile alakalı video çekiyoruz.
aynen şey yani nasıl diyeyim? Kulaklığım yok yani.
Olsa zaten direkt çeker yani C S G O gibi bir oyun.
Olsa olsa direkt C S G O çekerim de işte. C S G O'lu kulaklığım olmadı. Ya kulaklığım var ama yani dandik bir kulaklık. Girmişim.
Yani girdin şu an.
Bekleyeceğim ya. yirmi altıya gittiyse bak bir geliyor bir gelmiyor. Gelmiyor belki.
Abi genellikle düşük geliyor bak, direkt bas. Evet, direkt basma da yani.
otuz kuruş kalırsa rulet oynarız.
<laughs> Rulete de gireriz ya. Rulete de gireriz.
Gireriz. Hepsine gireriz bakarız.
Dice diye bir şey diyor, onu da merak ettim de abi bu çok, bence Crash oynamayalım da daha fazla ya.
O ananızın derdi ya. Bir oynayalım, bir az düşsün.
Bekle, bu sefer yüksek gelecek gibi duruyor.
Bak bu sefer gelecek. Aynen. ikide çekeceğim. Ya oo. Tamam son.
İkiye gelse çekeceğiz yani.
Son. Bakın ikiyi görsün bırakacağım.
Görmeyecek ikiyi.
Görecek.
İkiyi görmeyecek.
Görecek. Ben bugün oynadığım sitenin adını unuttum ya. Çok güzel bir site. Size de öneririm. Girin orada oynayın yani.
Bekle anasını satayım.
Oğlum ikiyi görmüş.
Abi bir kere bir kere yükseldim mi tam yükseliyor, bekle. Dörtte çek. As ya, çok bekledik.
Tamam. Değiştiriyoruz.
Tamam abi şey rulete dice ne?
Şu Dice, Dice'a bunu bilmiyoruz.
Dice'e bak bakayım. Bu nasıl bir şey?
Bence oynamayalım.
Bence de oynamayalım ya. Rulete gir.
Rulet. Dur bir depozit ne kadar istiyor ona da bakalım.
Rulette
Bir şey istemiyorum. Ya rulet.
rulete gir. Aynen gir rulete bir bakalım şimdi.
Şimdi rulette sana bırakıyorum.
Kardeş şimdi ufaktan giriş yaptık. Bir de siyah oynasam boş ver ya.
Oynama.
Oynama.
Dur.
İlk böyle yavaş yavaş bir öğrenelim de.
sıfır virgül bir girme ya. İki gir.
İki şöyle yazalım da.
Bu arada arkadaşlar zaten şu an kazanmak için biz oynamıyoruz.
Yani biz eğlencesine şu an takılıyoruz yani.
Yani biz şu an
Eğlencesine oynamasak yani bet falan.
yani zaten bizim elli kuruştan kazanacağımız para ne kadar olabilir? üç dolar, dört dolar.
Yani he, siyah mı gireyim kırmızı mı?
Siyah gir ya.
Kırmızı geçti içimden ama neyse.
Bakayım.
Ama siyah verecek ya bence.
Bence kırmızıya verecek.
Siyah verecek.
Değiştirdim fikrimi.
Siyah verecek.
Kırmızıya verecek. Siyah verdi lan.
Son saniyelere doğru basacağım ben ya. Hatta şunu yükselteceğim ben.
Şu an Crash'e göre bir kuruş kâra girdik. <laughs>
Hmm. Abi ben siyah giriyorum ya.
Kırmızı gir.
Hadi bakalım. Abi süper. Tamam, o bu daha iyiymiş lan.
Aynen rulet iyiymiş ya. Buranın bak ruleti iyi. Orada rulet kötüydü.
Aynen. Orada da şey Crash çok iyiydi. Crash'te yani ya Crash felaket.
Aynen Crash efsaneydi orada. Gir kırmızıya. Gir kırmızıya. Bak kırmızı gelecek. Kırmızı gelecek.
Siyah gelecek abi.
Lan kırmızı gelecek ya.
Siyah gelecek.
Görürsün. Kırmızı gelecek. Demiştim. Ben demiştim. Bir daha kırmızıya git bak. Gir kırmızıya.
Bir dakika abi, bekler misin? Sonlara doğru bas. Çünkü birazcık şey muhabbeti de duydum. Ne tarafı daha fazla verirse tersini de verebiliyormuş. Genellikle yani. Onu duydum ben. Siyah veriyorum abi.
Oğlum bak verme bak. Kırmızı.
Verdim. Berkay'ı dinledim. Verdim kırmızıya. Ama millet tedirgin oynuyor. Fazla para basmıyor.
Baba tedirgin oynamıyor. Bak şimdi.
Ver.
sıfır virgül dört dolar siyah giriyoruz abi.
Bu, bu sefer eminim siyah gelecek. Eğer ki birisi çok fazla para basmazsa. Hadi. Erken bastık diye şey oldu.
Ya erken bastıkla alakası yok.
Siyah gelecek.
Siyah gelecek ya. Ananın amı.
Abi yani uf.
Bak. üç kırmızı bir siyah geliyor bak. Çözdüm. Şimdi siyah oyna. İstiyorsan.
Kırmızı diyor içimden ya.
Kırmızı oyna. Ama siyah gelecek. Kırmızı oyna bence. Oyna.
Siyah oynadım ya. Dur lan, ufak bir şey de kırmızı oynayabilirsek. Oynadım. Hadi batışa doğru gidiyoruz gençler. Bir de yeşil geliyormuş.
Siyah gelecek.
Siyah gelirse iyi olur ama yeşil geldi. Tamam. Az olandan az bir şey kazandık. Şimdi dördü basıyorum. Neye basalım? Kırmızı bu sefer ya.
Ben hiç yeşil çıktığını görmedim.
Kırmızı mı siyah mı?
Sana bıraktım. İstediğin.
Bir dolar ufak bir, bir sentle yeşil oynadım. Bayağıdır yeşil gelmemiş gibi duruyor sitede. Keşke basmasaydık. Kırmızıyı oynamıştık aynen. dört dolar oynamıştık.
Ama bak şöyle bir şey var. Yeşile ben her, bak yeşile her zaman bir dolar oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Çünkü on dört katını veriyor. Şimdi siyah oynuyoruz. dört dolar.
Ama tren geldi, bence siyah gelmeyecek bu sefer. Kırmızı.
Yok abi, hissediyorum siyah gelecek. Bu kadar fazla kırmızı veremezler. Çünkü herkes kırmızıya basar.
Abi
Kırmızı gelecek.
kırmızı.
Kırmızı gelecek.
Siyah, siyah basılan paraya bak. Site para kazanmak için az olandan şey yapıyor.
Tamam, bekleyelim. En sona bekle. Sıfır ver şeye, yeşile. Sıfır bir biri.
Biri verelim.
Bekle hacı.
Bak yirmi basmış, on basmış baba. Son dakika basıyorum, bastım.
Gir siyah abi. Tamam.
Bakalım doğru mu yalan mı?
Doğru abi. Sikim doğru.
Doğru değil, yalan. Bu yani e, biraz şaşırtmaca gibi bir şey de yani.
Gir kırmızıya gir.
Kırmızı mı siyah mı? Bak.
Kırmızı. Gir kırmızı, oyna yeşil hemen.
Bir de yeşil oynadık. Bu sefer de siyahmış gibi geliyor ya.
Siyah gelecek zaten.
İyi tamam. Kırmızı geldi. Birazcık daha yükseldik. Şimdi birimizi oynayalım şeye. Yeşile.
Gir kırmızıya.
dört. Kırmızı gelmeyecek abi. Kırmızı.
Kırmızıya gir abi bak.
Abi kırmızı.
Sonradan kırmızıya gir, on koyacağız, siyah koyacağız. Gir kırmızıya.
Kırmızı gelmeyecek abi.
Tamam, gir siyah.
Bu sefer kırmızı gelmeyecek.
Bence de kırk iki dolar basmışlar.
Bilmiyorum.
Adam kırk dolar basmış bir tanesi zaten.
Abi işte. Tamam. Tren bozuldu galiba. Aynen. Şimdi dördü neye oynasak? Şimdi birimizi ilk oynayalım. Biraz da oyalanmış oluruz. Şöyle.
dört oyna bence siyah.
Kırmızı oynuyorum ben ya yine. Kırmızı mı oynuyorum? Siyah mı kırmızı? Siyah dedi Berkay, siyah oynadım hadi. Berkay'ı kırmızı siyah oynadım.
Yeşil. Hadi yeşil.
Şimdi birimizi
on dolar kırmızı gir. on kuruş pardon, on dolar ne hayırdır sen ya.
on kırmızı mı diyorsun?
Bekle diyorum.
Bekliyorum.
Bence kişi sayısına bakacağız yani. Para bir kişi çok giriyor bak. Mesela siyah kazanacak şu an.
Bırak abi.
Siyah kazanacak abi, hissediyorum. Siyah kazanacak demiştim.
Sıçtık evet.
Bak kişi sayısına bakalım.
Sıçtık beyler.
Paraya bakmayalım. Koy beş. sıfır beş.
sıfır beş.